Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ilk videomu çekiyorum. İlk, ilk videom Baha Pro olacak. Ee, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, başka ne tür oyunlar çekeyim sizce? Yorumlara yazın. Ee, bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Düştük. Neyse. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Kusura bakmayın. Ee, ilk videomu fazla uzun tutmak istemedim. Minecraft videoları da atacağım arkadaşlar. Bir tek Baha Pro atmayacağım. Ee, her türlü oyunu oynayamam. Ama elimden geleceği kadar oyun videoları çekeceğim. Böyle videolar. Çok hızlanmadı mı ya? Çok hızlandı dedim, <laughs> yavaşladı ya. Çok garip. Düştük. Ee, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.